Selamünaleyküm kardeşlerim. YEKTEN YEKTA kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz morallerimiz bozuk. Neden diyeceksiniz? Çünkü benim güvenilir bahis siteleri adı altında toplayabileceğim bir bahis sitesi olan 1xbet acaba dolandırıcı mı? Acaba dolandırıcı bir bahis sitesi mi diye bir sorgulamak geçti içimden. Bunun da tabi sebepleri var. Hem bana kardeşlerimden gelen birkaç şikayet diyeyim, hem de internette böyle baktığımda ki buradaki şikayetler. Yani böyle bir sitenin yıllardan beri bu sektörde güvenle ilerleyen bir sitenin neden şimdi bu şekilde davrandığını inanın ben de bilmiyorum yani. O yüzden dertliyim kardeşler. Çünkü bu sektörde doğru düzgün bir site kalmadı denebilecek kadar az. Geneli dolandırıcı, geneli üçkağıtçı, tokatçı diyebiliriz. Yani kardeşler şöyle bir şikayet var, gezelim. İçimiz kararsın iyice. Neden bu kadar içim kararıyor biliyor musunuz? Çünkü gerçekten ben şuna inanırdım. Şu 5 site derdim. 1xbet de içindeydi. Bunlar sıkıntısız, oyuncusunu yormayan, parasını hemen alan veren siteler diye bakardım. Ama şimdi böyle bir durumla karşı karşıya kalınca biraz moralim bozulmadı değil açıkçası. Şöyle birkaç tane okuyalım. 1xbet para çekme işlemi demiş. Merhaba, 1xBet'ten para çekimi yaptım. Yaptığım miktarda fazla bir miktar değil, 600 TL ve yatırmaylar. Şaka gibi bu site böyle değildi. İşte benim dediğimi söyleyeyim. Eskiden çok cüzi bir miktar bile yatırmıyorlar. Eskiden çok cüzi bir miktarı bile yatırmıyorlar. İlk başta 24 saat içinde sonuçlanır dediler. Bu kardeşimizin Türkçesi benden de berbat. Ve ben bile anlamayırım yani. 24 saat bekledim, yatırılmadı vesaire vesaire. Yani çok da şey yapmak istemiyorum. Asıl yani benim bu videoyu çekme amacım, şimdi YEKTEN YEKTA'nın bir tarzı vardır. Bir ne bileyim bir dolandırıcılara, şerefsizlere, affedersiniz, bir tepki gösterir ama bu daha çok sitem. Başlıktan da gördüğünüz gibi bu daha çok sitem çünkü insan sevdiğine sitem eder diyorum. 1xbet kendisini düzeltmesini gerektiğini düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun kardeşlerim.